Kristi Goll, sekiz yaşındaki oğlu Jackson Arneson'la birlikte Wisconsin'da yaşıyordu. Jackson, böbreklerini sürekli tahrip eden bir hastalıkla doğdu. Ayrıca yaşadığı çeşitli komplikasyonlar nedeniyle doğumdan sonra iki ay boyunca yoğun bakımda kalmıştı. Durumu stabil olduğunda doktorlar aileye böbreklerindeki sorunu anlattı ve bir süre sonra tamamen işlevsiz hale geleceğini söylediler. Bu yüzden birkaç yıl içinde mutlaka bir böbrek nakline ihtiyaç duyacağını biliyorlardı. Ailenin tüm fertleri ve yakın arkadaşları Jackson'la nakil için uyumlu olup olmadıklarını öğrenmek için testlere girdiler. Ama ne yazık ki hiçbirinin uyumlu olmadığı ortaya çıktı. sekiz yaşına geldiğinde doktorlar artık çok az zamanları kaldığını söylüyordu. Hatta Jackson'ın bu şekilde bir sonraki kışı görmesinin bile zor olduğu konuşuldu. Yüzmeyi ve uzayla ilgili yeni şeyler öğrenmeyi seven Jackson, durumun ciddiyetini bilmiyordu. Ancak anne Kristi, onun sayılı zamanı kaldığının bilinciyle büyük bir çaresizlik içindeydi. Çalabileceği her kapıyı çalıyor, yakın uzak demeden tanıdığı herkesten oğluyla uyumlu olup olmadıklarını görmek için teste girmelerini istiyordu. İşin kötüsü Jackson az bulunan sıfır R H pozitif kan grubuna sahipti ve uyum için kan uyuşmasının yanı sıra çeşitli antijen testlerinde de eşleşme sağlanması gerekiyordu. Bu da bağışçı bulma ihtimalini daha da azalttı. Kristi tüm çabasına rağmen oğlunu kurtaracak bağışçıyı bulamamıştı. Çok küçük bir ihtimal olsa da yapacak başka hiçbir şey kalmayınca sosyal medyadan yardım istedi. Jackson'ın bir fotoğrafını paylaştı ve ne kadar çaresiz olduklarını yazdı. Lütfen böbreklerinizden birini benim oğluma bağışlayabilmek için uygunluk testine girin dedi. Aslında bu yaptığının sonuç getirmesini beklemiyordu. Sadece bir Facebook gönderisine bakarak kimsenin bir böbreğini bağışlayabileceğini düşünmüyordu. Annenin duygusal mesajını gören on binlerce insan destek olmak için bunu yakınlarıyla paylaştı. Kısa sürede hızla yayılan mesajı görenlerden biri de polis memuru Lindsay Bittorf'tu. Kendisi de bir anne olan Bittorf, Christy'nin halini anlamak için empati yaptığında yaşadığı çaresizliği ve korkuyu derinden hissetti. Kan grubu sıfır R H pozitifti ve teste girmeye karar verdi. Yasalara göre bu tarz testlerde donör adaylarına baskı olmaması için aileye bilgi verilmiyordu. Lindsay birkaç gün sonra nakil için uyumlu olduğunu öğrendi. Aileye bu haberi bizzat vermek istedi. Kendisi gibi polis olan eşiyle birlikte Jackson'ın ailesinin evine gitti. Kapıyı açan Kristi karşısında iki polis gördüğünde çok şaşırdı. Sorunun ne olabileceğini düşünmeye başladı. Ancak Lindsay konuşmaya başladığında bunun hayatının en mutlu anlarından biri olduğunu anlayacaktı. Lindsay, Facebook'ta mesajı gördükten sonra kendisini onun yerine koyduğunu ve hissettiği çaresizliğin ardından böbreğini bağışlamaya karar verdiğini söyledi. O anlarda gözyaşlarına hakim olamayan Kristi defalarca sarıldığı kadına minnettar olduğunu söyledi.
Kısa süre içinde ameliyat için tüm hazırlıklar yapıldı. Lindsay ve Jackson'ın girdiği her iki ameliyat da başarılı geçti ve kadın polisin bir böbreği çocuğa nakledildi. Ameliyat sonrasında her şey yolunda görünse de doktorlar bundan sonraki sürecin de önemli olduğunu belirtti. Jackson, yıllık kontrollerle kendisine nakledilen böbreğe uyum konusunda bir sorun olmaması için gözetim altında olacak. Aynı şekilde tek böbreği kalan Lindsay de her yıl kontrole girecek. Ameliyatın ardından basının ilgisi de bu iki ailedeydi. Lindsay, aldığı riske değdiğini, bir çocuğun hayatını kurtarmanın her şeyden önemli olduğunu söyledi. Kristi de ömür boyu onlara minnettar olacaklarını, Lindsay'nin artık oğlunun ikinci annesi olduğunu anlattı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.